Pembe balon, pembe balon, pembe balon, pembe balon, pembe balon, pembe balon.
Bak şimdi. Önce şarkımızı söyleyelim hadi. Maviden başlayalım.
Ama.
Tamam. Mavi balon, mavi balon neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Ah, bu balon.
Balon yok.
Bu, bu da pembe.
Sarı balon. Evet, sırayla gidiyoruz. Sarı balon, sarı balon neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Benim balonum yok.
Yine mi yok?
Hayır.
Kaybolmuş. Pembe balon, pembe balon neredesin?
Bunu pembe balon, pembe balon, pembe balon.
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Benim, benim, benim bana, balonum yok.
Turuncu balon, turuncu balon neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Benim balonum yok.
Yeşil balon, yeşil balon neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Benim balonum yok. Benim balonum yok.
Ela'nın tüm balonları kayboldu.
Ben buluyorum.
Ben buldum. <laughs> Bak, yeşil burada. Diğerleri nerede Ela? Gösterelim hadi. Pembe de burada, turuncu da burada. Diğerleri nerede? Sadece üç tane mi kaldı? Ela küstü arkadaşlar balonlarını kaybettik diye. Ela hadi gel bulalım, küsme. Ela kızım küsme ama. Hadi bulacağız. Ela hadi bulacağız, hadi gel. Bak üç tanesini ben buldum. Diğerlerini de bulalım hadi. Diğerlerini... Aa, senin elinde.
Ya!
Mavi ve sarı senin elinde. Ya tamam, küsme küsme hadi gel. Arkadaşlar Ela neden küstü sizce? Hepsi benim elimde. Bakın. Ela tamam gel tekrar takalım parmağına. Hadi. Arkadaşlar bunlar çok zor takılıyor ama Ela'nın parmağı acıyor. Çünkü çok küçükler.
Baba.
Baba parmak. Baba parmağı sarı takalım.
Halı.
Sarı. Ay. Olmadı. Hadi gel.
Gel gel gel. Kızım küsme, hemen gel hadi takıyoruz. Hayır, bu parmağına.
<laughs>
Ay. Bunu da taktık.
Bebek.
Bebek parmağı yeşil takalım.
Ama bu da bu var.
Ona da pembe takacağız. Pembe burada.
Pem, pembe.
Pembe taktık. Oley! Ela'nın parmakları yine renklendi. Tekrar söyleyelim mi şarkımızı?
Hayır, pembe, pembe.
Hadi o zaman. Pembeden mi başlayalım bu sefer? Tamam, böyle tut parmaklarını. Hadi.
Tuttu elle.
Pembe balon, pembe balon neredesin?
Pembe balon, pembe balon.
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Ay çıkmadı. Çıktı.
Benim balonum yok.
Ela'nın pembe balonu yok. Küsme Ela, hadi gel diğerlerini söyleyelim. Hadi. Turuncu balon, turuncu balon neredesin?
Hı, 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 hı.
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Kızım küsme gel. Diğerini söyleyelim hadi. Yeşil balon, yeşil balon neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Kızım küsme, hadi dön. Mavi söyleyeceğiz hadi.
Tuttum.
Düşmedi, hepsi elimde, tuttum. Hadi. Mavi balon, mavi balon neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Ela, hadi son kaldı sarı. Onu da söyleyelim. Sarı balon, sarı balon neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Tüm balonları saydık arkadaşlar. Ela, arkadaşlara hoşça kal der misin?
Ben tuttum.
Küstün mü? Neden küstün peki?
Bu da tam.
Tamam, bir daha takarız biz. Tamam. Arkadaşlarımıza ama hoşça kal demelisin.
Tut, tut, tut.
Onlar senin şarkını dinlediler.
Tut.
Arkadaşlar hoşça kalın.
Bye bye.